Uşak'ın meşhur tarhanası Tarhana Baba burada. Bakın girişte tarhana ikram ediyor herkese. Şöyle de gösterelim. Efendim kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sizi ne zamandır göremiyoruz.
Ya siz ne zamandan beri ben de sizi göremiyorum.
<laughs> Biz de özledik efendim.
Özledim.
Neler söylemek istersiniz?
Çünkü bu tarhana dünya markası yapmak için uğraşıyoruz bu sıra.
Hı hı.
Ve olacak da coğrafi işareti alındı. Bir de dünya coğrafi işaretini almak istiyorum.
Güzel.
Çünkü tarhana bizim milli kültürümüz. Özümüz, yerli malı, yurdun malı deyince tarhana akla geliyor.
Evet. Türkiye'de tarhananın en önemli temsilcisi oldunuz artık siz de.
Evet, nasıl Malatya deyince, Gaysı, Uşak deyince de tarhana akla geliyor. Bu da güzel bir şey oldu. Ama sizlerin de gayreti var bu mevzuda.
Yani biz anlatmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince, evet.
Her fuarda bizi, tarhanamızı anlatıyorsunuz. Tarhana konuşuluyor. Orada biz de memnun oluyoruz. İnşallah size de güzel tepkiler geliyordur.
Teşekkür ederiz. Başarılar dileriz. Şöyle ürünleri de gösteriyorum hemen arkadaşlar. Bakın buraya geldiğinizde tarhanaların tadına bakıyorsunuz. Acılı ve tatlı olarak hangisini istiyorsanız hemen arkadaşlar size böyle getirip bakın tarhanaları burada veriyorlar. Tarhananın bakın fotoğraf çektiren ünlüleri gösterelim şöyle. Abimiz koleksiyon yapmış. Muhtemelen dükkanda da vardır değil mi bu ürünlerin devamı? Ve buraya da yeni yeni ürünler de gelmiş. Evet, görmüş olduğunuz gibi şöyle abi göster, anlat.
Size de ben bir tarhana çorbasını bir ikram edelim. Hiç olmazsa tarhana çorbasını tadını bildikten sonra sizlerin böyle anlatması daha güzel olur.
Aa, teşekkürler. Bir mola veriyoruz.
İçerisinde bunun domatesi, biberi, soğanı, yoğurdu, nanesi hepsi var ve bu 21 gün fermentasyonla olan, işte bu tarhananın kurumuş hali bu.
Çayımızı içiyoruz. Yaş tarhana da var burada. Kastamonuların meşhur. Evet.
Kastamonuların meşhur, Kahramanmaraşlıların meşhur ama asıl coğrafi işaretini alan Uşak'ın daha meşhur.
Yaş tarhanası. Uşak, evet aynen.
Uşak Tarhana Baba. Onun için müşterilerimizi de burada 21 gün tam fermentasyonla ve tam malzemeyle yapılan, tam reçetesiyle yapılan 1974 yılından beri de biz bu işle uğraşıyoruz. Bu sene 50. yılımız bak.
Yıllık kaç ton tarhana satıyorsunuz?
Yıllıktan ziyade biz sanayi türü üretim yapmıyoruz. Biz butik tarzı üretim yapıyoruz.
He, anladım.
Onun için öyle çok fazla ton ton bilmem ne ton değil. Bizler zincir marketlere verebilme gibi bir şansımız yok. Onun için tarhanababa.com sitesine girdiğiniz zaman buradan istediğinizi sipariş verebilirsiniz ve sanayi türü üretim yapmadığımız için tam annelerden sonra ikinciyiz diyerekten de iddialıyız. İlk önce anneler. Anneler bir numara. Annelerden sonra da biz geliyoruz.
Bebe tarhanası da var mı?
Var var. Bebek tarhanası var, glutensiz var.
Gösterebilir miyiz onu da?
Bak.
Bu glutensiz. Bu bebek tarhanası. Bu bebek tarhanasının özelliği de 6 ay ile 2 yaş arası bebekler için ek besin olarak geçer bu. 2007 yılından beri Türkiye'de ilk bebek tarhanasını üreten de bir firmayız biz.
Güzel. Nişasta bazlı ürünler yerine onları kullanman daha mantıklı.
Bak bunlar da siyez buğdayından yapılan bir tarhanamız. Bu da Türkiye'de ilk ve şu anda yeni bir ürünümüz bu bizim.
Güzel. Aşağıda morlu olan var kutudaki, o nedir?
Mantarlı. Şu kızılcık tarhanası.
Ha, çeşitleri çoğaltmışsınız.
Var var var. Tarhana Baba sitesine girdiğiniz zaman bütün üretimimizi, bütün ürettiğimiz ürünleri görebilirsiniz.
Evet.
Maşallah siz de bu konuda yıllardır bu konuda yani istikrarlı bir şekilde süpersiniz.
<laughs> Oo.
YouTube'da bir numarasınız.
Abi teşekkürler. Bunun içerisinde biber var. Ne biberi var?
Bunun içerisinde Sivaslı dediğimiz bizim Uşağımızın ilçesinin Sivaslı biberi var. Ve bütün malzemeler de bizim kendi yöremizden aldığımız ürünler bizim.
Güzel, beğeniyorum ben bunun tadını.
Biraz önce söyledim, onun için biz bu şey yapıyoruz. Butik tarzı yapıyoruz.
Arkadaşlar geldiğinizde bakın, ikramın tadına bakın. Beğendiğiniz ürünü de alıp götürebilirsiniz. Tarhana her zaman yapılmıyor Ankara'da, artık Ankara'da çoğu hazır kullandığı için böyle orijinal ürünleri tercih etmenizi tavsiye ediyoruz diyoruz. Gezmeye devam edelim. Teşekkür ediyoruz.
Afiyetler olsun. Biz teşekkür